Oscar, gidip bulacağız oğlum, tamam mı? Gidip bulacağız, az kaldı, ormana geldik sayılır. Tamam mı oğlum? Ha? Tamam mı? Dilini yerim senin, dilini. Tamam mı oğlum benim? Arkadaşlar, ormana geldik sayılır. Oscar, sen olmazsan hiçbir şey yapamayız oğlum, tamam mı? İyice araman lazım, iyice bulman lazım. Arkadaşlar geldik. Geldik, bu ormana gireceğiz. Baksanıza sokakta hiç kimse yok ya, hiç kimse yok. Oscar geldik oğlum. Hazır mısın oğlum? Hazır mısın? Giriyoruz. Hadi inelim. Arkadaşlar orman burası. Hadi inelim. Hadi iniyoruz oğlum. Atla. Oscar. Bulacak mıyız oğlum? Ha gel. Gel bu ormandan yola çıkalım, gel. Arkadaşlar Oscar'la birlikte ormana girdik şu anda. Ormanda seri katil arıyoruz. Girmese miydik acaba ya? Arkadaşlar durum çok ciddi. Bu sefer bütün olayları unutun arkadaşlar. Bu sefer cezaevinden kaçan bir katil var arkadaşlar. Oscar şu an inceleme yapa yapa yürüyor arkadaşlar. İnceleme yapa yapa gidiyor. Oğlum sağa sola iyi bak oğlum. Kokla kokla, sağa solu kokla oğlum. Bulalım şunu, bulalım. Bulalım lan. Bulalım, bütün mahalleyi öldürecek lan bu, öldürecek. Bir şey görüyor musun oğlum? Bir şey koku alıyor musun oğlum? Ha? Dur burada, dur. Dur. Oscar. Bana bak. Gel buraya. Oscar, bir koku moku alırsan, tamam mı? Direkt bana haber ver. Tamam mı oğlum? Bizim bu katili yakalamamız lazım. Herkes için çok önemli bu katili yakalamamız, tamam mı oğlum? Ver bir pati ver. Oscar. Anlaştık mı? Bir şey görürsen direkt haber ver. Hadi gidelim oğlum. Arkadaşlar, durumun ciddiyetinin farkındasınızdır. Seri katil bulmaya çalışıyoruz. Ya ölebiliriz de şu anda arkadaşlar. Ölebiliriz de. Oscar beni bekle Oscar. Oscar çıkıyor gidiyor. Nereye gidiyor ya? Oğlum gel. Gel oğlum. Oradan değil buradan oğlum gel. Arkadaşlar oralarda inceleme yapıyor şu anda Oscar.
Bir şey mi var oğlum orada? Arkadaşlar galiba bir şey buldu. Galiba bir şey buldu. Bir şey mi buldun oğlum? Uf, işiyormuş ya. Ben de bir şey buldu zannettim. Gel oğlum. Hadi gidelim. Yürü tamam. Devam et. Devam et oğlum, devam et. Devam et. Bir şeyler kokluyor arkadaşlar. Bir şeyler bulmuş olabilir. Hadi devam et oğlum. Bul oğlum. Bul oğlum onu, bul. Buradan mı? Buradan geçmiş mi oğlum? Geçmiş mi buradan? Lan bir şey yiyor. Yeme oğlum. Yeme hadi. Hadi gel oğlum. Gel. Oscar olmasa var ya, hayatta bulamayız ya. Hayatta bulamayız. Lan bir ses geliyor yukarıdan. Oscar bir ses geliyor yukarıdan. Duyuyor musun? Oscar bir yere bakıyor. Ha. Lan orada biri var. Orada biri var. Oscar geri dön. Oscar geri dön. Oğlum geri dön. Gel. Gel oğlum. Gördün mü? Katili gördün mü oğlum? Gel buraya. Gel buraya, aferin oğlum gel. Aferin oğlum. Aferin. Dur. Dur, gizlenmemiz lazım Oscar. Gizlenmemiz lazım oğlum, dur. Katil önümüzde lan. Oscar. Oscar. Gel oğlum. Arkadaşlar. Bu kadar kolay bulabileceğimizi düşünmüyordum. Bu ormanda olduğunu düşünmüyordum. Elinde testeresi var arkadaşlar. Bizi kesebilir arkadaşlar. Harbiden seri katil arkadaşlar ya. Testereyle kesiyor. Gördü galiba, bizi gördü. Oscar. Oscar git oğlum. Hadi. Oscar yavaş. Yavaş oğlum. Arkadaşlar takipteyiz Oscar'la birlikte. Oscar şu an sağ solu kokluyor. Oscar gel. Gel. Buradan. Bul oğlum hadi. Hadi oğlum bul onu. Şimdi bir şey yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Bir plan yapmamız lazım. Bu planı da sizinle yapacağız. Sizce bu adam ormanda ne yapıyor? Bu adam ormanda ne yapıyor olabilir? Biraz önce gördük. Oscar peşine gitti. Lan! Lan! Oğlum Oscar yok. Oscar yok lan. Oğlum nerede lan Oscar? Arkadaşlar Oscar yok. En son bu taraftan gitmişti. Oğlum nerede lan Oscar, nerede lan?
Arkadaşlar kaybettik lan, Oscar'ı kaybettik. Oğlum katil matil yakalamış olmasın lan Oscar'ı. Katil yakalamış olmasın. Oğlum Oscar. Arkadaşlar hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Oscar! Oscar! Nerede lan bir odun? Odun bir sopa mopa bir şey bulmamız lazım. Arkadaşlar Oscar yok, Oscar. Oscar'ı kaybettik arkadaşlar. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Oğlum katil kaçırmış olabilir. Katil kaçırmış olabilir bunu. Arkadaşlar bu olayı nasıl çözeceğiz ya? Bu olayı... Ne oluyor lan, yanımdan bir şey geçti gibi oldu. Oscar! Arkadaşlar yok yok, ses yok. Sokakta hiç kimse yok. Mahallede hiç kimse yok. Kimse dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Burada bize bir şey olsa hiç kimse duymayacak, görmeyecek bizi. Lan! Orada biri var. Orada biri var arkadaşlar. Katil mi lan o? Bir dakika. Arkadaşlar yukarıdan gideceğim. Gizlice bakacağım. Arkadaşlar sessiz olun. Şurada, şurada, şurada görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Herkes sessiz olsun. Herkes sessiz olsun. Biraz daha yaklaşacağım. Arkadaşlar. Ne yapıyor lan o? Ne yapıyor? Nereye gidiyor lan? Arkadaşlar şuna bakın ya. Oğlum katili bulduk lan, katili bulduk. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Sessiz olun, sessiz olun. Sessiz olun, yaklaşıyor. Lan Oscar yanımda. Oscar bana bakma oğlum ya. Sesimizi mi duyuyor? Arkadaşlar. Gidiyor. Tam döndü. Döndü. Arkadaşlar Kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Oğlum. Oğlum seni bağladım lan buraya. Sana git yakala dedim. Sen yakalanmışsın oğlum. Tamam, tamam ağlama. Ağlama. Kurtardım seni. Sessiz ol, sessiz ol oğlum, sessiz ol. Sessiz ol. Hadi oğlum. Atla. Oscar. Bir şey yaptım oğlum sana. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, o tarafa gitmedi, gel buraya. Bir şey yaptım oğlum sana. Ha? Sana bir şey yaptım oğlum. Ha? Bir şey yaptım oğlum. Arkadaşlar olaya bakın ya. Katili bulalım dedik. Adam Oscar'ı bağlamış, buraya bağlamış ya. Oscar sen de peşinden niye gidiyorsun oğlum hemen? Peşinden niye gidiyorsun? Bulunca haber ver dedim ben sana. Sen katilin peşinden gidiyorsun ya. Niye böyle yapıyorsun oğlum? Ha? Neden böyle yapıyorsun? Sana haber ver dedim, haber. Allah'ım ya, söz dinlemiyor artık Oscar. Söz dinlemiyor. Ne olduğunu anlamadım, söz dinlemiyor ya. Adam bu tarafa doğru gitti bu arada arkadaşlar. Gördünüz. Harbiden çok korkunç bir şeydi ya. Umarım başımıza bir şey gelmez ya. Oscar umarım başımıza bir şey gelmez oğlum. Lan.